Merhaba arkadaşlar, Madamella'dan sevgiler. Bugün size makromeden runner çalışması yapacağız. İpimiz Knit Me soft taranabilir. Makrome altmış kat, üç milimetre, iki yüz elli gram bir iptir. Yumuşacık, ipeksi bir dokusu var. Haydi arkadaşlar videoya. Şöyle ben ufak size çalıştım. Tekrardan sıfırdan ip takmayı, bağlamayı göstereceğim. İsterseniz başlayalım ip takmayla. İpimizi üç metre kadar kesiyoruz. üç metre ipimizi kestik. Alıyoruz, arkadan alıyoruz, içinden geçiriyoruz ve sabitliyoruz. Bunu isterseniz masada da çalışabilirsiniz. Bana böylesi daha kolay geldi. Nasıl isterseniz. Tekrardan gösteriyorum. İpimi arkadan alıyorum. Şuradan içinden geçiriyorum. Bir düğüm atmış oluyoruz. Bunun yanına getiriyorum. İpimi alıyorum. Çift kat ipim alıyorum. Arkadan geçiriyorum. Birbirinin içinden geçirdikten sonra şu şekilde sabitliyorum. Bunu da tekrardan bir ip bağladım. Kenarımızın püskül olabilmesi için bir ip bağladım ve düğüm attım. Şimdi size onu göstereceğim. Bu ipimin devamı. Geliyorum. Normal klasik makrome düğümü alıyorum. Bu ipim sabit. Aşağıdan aldım. Bunun içinden geçirdim. Ve bunu böyle düz tutuyorum. Bunu sabitliyorum. Tekrar aynı iple üstten alıyorum. Geçiriyorum. İçinden tekrar şu şekilde yan yana güzel bir oturtuyorum. Yandaki ipte sıra. Bunu alıyorum. Geçiriyorum. Düğüm atıyoruz. Her ipe iki kere düğüm atmış oluyoruz. Böylece modelimizin kenar kısmını oluşturuyoruz. Püskülümüzü kestiğimizde sabit bir hattımız olsun diye. Tekrardan geçirdim. Yanaştırıyorum. Şu şekilde. Bu şekilde bu sıramızı tamamlıyorum. altı tane ipimi ayırıyorum. Şunları kaldıralım. Kafamız karışmasın. En içtekini alıyorum. Şöyle çarpılıyorum. Yandaki iple düğüm atmaya başlıyorum. Deminki düğümlerin aynısı. Attım. Bunu da attım. iki. Yandaki ipe geçiyorum. Bunu da atıyorum. bir.
iki. Şu V şeklini vermeye dikkat edelim. Çok sıkıştırmayalım.
Tekrardan şöyle bir, iki. Bunu alıyorum. İçinden geçiriyorum.
İlk aşamamız bitti. Tekrardan altı ipimizi alıyoruz. Bu sefer yine tekrardan en baştaki ipi alıyoruz. Buna sarmaya başlıyoruz. Hemen yanındaki ipi aldım alttan. Bunun içinden geçirerek şöyle birinci düğümümü attım. Sonrasında tekrardan ikinci düğümümü attım. Bir sonraki ip. Onu da aldım. Böyle hiç aralık kalmayacak şekilde çok da sıkmadan düğümlerimizi oturtuyoruz.
Yaptık. Yanındaki ipe geçtik. Şöyle. Şöyle.
En son ipimize geldik. Burada da iki düğüm atıyoruz. Bu aşamamız bu şekilde bitmiş oluyor. Bakın şu şekilde iki tane çizgi oluşturduk. Şimdi burada daha önceden ben size çalışmıştım. Diğer tarafını çalışıyoruz. Bu sefer şu altılı gruptan, bunun yanındaki altılı gruptan en içtekini tekrardan kullanıyoruz. Bunun üstüne saracağız. Bu şekilde V gelecek bu da bu tarafa. Bunu sabit tutuyoruz. Yanındaki iple başlıyoruz düğüm atmaya. Birinci düğümümüz, şu ikinci düğümümüz, yanındaki sırayla gidiyoruz. Hiç patlamıyoruz. Şu şekilde yanındaki örneğimiz altılı gruplardan oluşuyor. Buna dikkat edelim ip takarken. İpimiz o kadar yumuşacık ki kayıyor resmen ipek gibi.
Dokusu çok güzel. Tonlamaları özellikle. Duruşu çok güzel.
Evet, birçok renk alternatifi de var. Bakın ilk sırayı tamamladık. Daha önce başka ipler de tecrübe ettim ama en çok bundan keyif aldım diyebilirim bu ip gerçekten. İkinci sıraya başladık. Bu sefer yine en içtekini aldık. Bunu V tutuyoruz. Buraya bir iplik ve düğümümüzü attık. İkinci düğümümüzü attık. Yanındaki ip. Devamlı sırayla hiç ip atlamıyoruz dediğim gibi. Şu şekilde Böyle V'lerimiz oluştu. İki tane. Bunu baklava dilimi haline getireceğiz. Şimdi ortasını çalışacağız. Kare düğümler atacağız. İki buradan, iki buradan alıyorum. Öncelikle sağdaki ipimizi üste alıyoruz. Soldaki en dıştaki ipimizi bunun altından geçiriyoruz. Ve yukarıya şu şekilde çekiyoruz. Çok sıkıştırmıyoruz. Şimdi soldaki ipimizi üste alıyoruz. Bunu bu sefer altta, sağdakini alttan geçiriyoruz. Ve bu şekilde bir düğümümüz oluşuyor. Şimdi şu iki ipimizi alıyoruz ve dıştan bir diğer taraftaki iki ipimizi alıp dörtlü grup oluşturuyoruz. Tekrardan sağdaki ipi alıyorum, üstüne yatırıyorum. Soldaki ipi bunun içinden geçiriyorum. Kare düğüm oluşturuyorum. Şimdi soldaki ipi üste alıyorum. Sağdaki ipi bunun altından geçirip gayet yavaş göstermeye çalışıyorum. İnşallah anlaşılıyordur. Şöyle. Şimdi diğer ortadaki iki ipi alıyorum ve şu iki ipi aldım. Tekrar sağdaki ipi üste koydum. Soldakini alttan geçirdim ve yukarıya şöyle çok sıkmadan yine soldaki, sağdaki onun içinden, alttan ve içinden geçerek şöyle kare düğümler oluşturuyoruz. Bakın bir, iki, üç tane oldu. Şimdi tekrardan ortada çalışıyoruz. Bakın iki buradan alıyorum, iki buradan alıyorum. Yine dörtlü grup. Aldım sağdakini üste, soldakini aşağıdan ve içinden geçirdim. Sıktım. Tekrar soldaki üstte, sağdaki bunun altından geçerek şu şekilde ortadaki motifimiz de tamamlanmış oldu. Şimdi sırada kapatmalarımız var. Şu kısımları yapacağız. Modelimiz neredeyse bitmek üzere. Alıyorum dıştakini ve sırayla gidiyorum. Şimdi altılı gruplar halinde yine ayıralım. Kafamız karışmasın. Onu kaldıralım. iki, dört, altı ipimiz var. Aldım. Yanındakini normal düğümümüzü atıyorum. bir. Şu iki. Bakın köşe oluştu. Bir sonraki ipi alıyorum. Bir düğüm attım. İkinci düğüm attım. Ve dediğim gibi bütün iplerimiz çift düğüm. Tek değil.
Bu şekilde ilerliyoruz. Son ip.
Bitti. Şimdi tekrardan yine geliyoruz. Şu ikinci sırayı yapacağız. Şu kısmı bitirdik. Şimdi ikinci sıradayız. Dış kısımda. En dıştaki ipimi aldım yine. Buraya yatırıyorum. Bakın. Sıradaki ipimi aldım. Normal düğümümü attım. Bakın. Bu şekilde. Sıradaki ipim. Yani motif birbirini tekrarlıyor. Bu kadar basit. Yani hiç bilmeyen bile bunu yapabilir. Gayet keyifli bir
Ben bile muhtemelen bu videodan sonra makrome yapmaya başlayacağım sanırım.
tavsiye ederim. Ben de geç başladım ama çok
Düşündüğüm kadar karmaşık değilmiş yani.
evet, çok zevkli bir de, yani çabuk da ilerleyen bir şey. Bir dantel gibi ağır gitmiyor.
Kesinlikle benim ilgimi çekti yani kolay olduğu için.
Bir dahakinde de sana çekelim o zaman Haydar.
Bir dahakine de ben anlatım yaparmışım belki bir videoda.
Tamam.
<laughs>
En sonuncuya da yine çift düğümümüzü atıyoruz. Bakınız. Gördünüz mü? Şimdi ikinci altılı gruba geçtik. Tekrardan en dıştakini alıyoruz. Sıradaki ipimizi başlıyoruz düğüm atmaya. Motifimizin son aşaması. Birinci sıra bitti. İkinci sıra için en dıştaki ipi alıyorum. Buraya yatırıyorum. Sıradaki ipi alıyorum. Tekrardan aynı işlemleri düğüm atmaya devam ediyorum.
İkinci sıraya geçtik. Nasıl öğrendim ama hızlıca.
Süpersin. Evet, motifimizi bitirdik. Şimdi şu aradaki tekrardan kare düğümleri çalışalım. Bunun için de yine iki buradan, iki buradan ip alıyorum. Sağdaki ipimi üstten yatırıyorum. Soldaki ipimi alttan geçirip düğüm atıyorum. Çok sıkmıyoruz. Şöyle güzel oturtup soldakini bu sefer alıyorum. Sağdakini bunun içinden, alttan ve içinden geçiriyorum. Bunu da bu şekilde. Tekrar şu ortadaki ipim, ipimi alıyorum. Sağdaki iki ipimle dörtlüyorum. Yine tekrar kare düğümler oluşturuyorum. Aynı şu içteki yaptığım sistemi, dörtlü grubu çalışıyorum şu an. Şimdi bu kenar kısmına bir tane kare düğüm yapacağız. Yine dört tane ipimi alıyorum. Sağdakini yatırıyorum. Soldakini alttan ve içten geçirerek burayı bu şekilde yarım olduğu için bu şekilde tamamlıyorum. Kare düğüm atıyoruz bir tane buraya bu şekilde.
Örneğimiz devamında birbirini takip eden motiflerden oluşuyor. Bu kadar basit. Şimdi bitirme aşamasındayız. Ben bir ip takaraktan püskül sabitleme kısmını şimdi göstereceğim. Biraz yaptım ben sizi oyalamamak adına. Bakın şuradan bir ip takıyorum. Ekstra bir ip takıyorum. Onlara yukarıda yaptığımız işlemdeki gibi düğüm atıyorum. Aynen şöyle. Alttan alıyorum. Bu ipim sabit. Buradan normal düğüm tekniğiyle bir düğüm atıyorum. Bunları hep çiftliyorum. Şu şekilde püsküllerimizi oluşturalım. Bakın sırayla ikişer ikişer düğüm atıyorum. Normal makrome tekniği. Bu şekilde bu sıramızı bitirelim. En son kesmeyi gösterelim size ve işimiz bitmiş olsun. Bu şekilde sıra başına kadar gelelim. Örneğimizi ters çeviriyoruz. Püsküllerimizi keseceğiz. Şu sopamızdan kurtarmış olacağız. Bakın şurada attığımız düğümlerden bu şekilde arkadaki şu iplerden diğer iplerimizi kesmeden güzelce örtümüzü çıkardık. Şimdi püsküllerini keselim. En son haliyle gösterelim size. Püsküllerimizi bir cetvel yardımıyla kesebiliriz. Bu şekilde. Bu şekilde kesip ister tarayarak kullanın, ister bu şekilde kullanın. Size kalmış bir şey. Başta üç metre demiştik iplerimizi. Küçük bir örtü çıktı. Siz bunu hesap ederekten mesela üç metreden üç tane dilim çıktı. Siz onu o şekilde hesap ederek üç, altı, dokuz metre gibi daha büyük örtüler yapabilirsiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Madamella'dan sevgiler.